Ve Nobel ödülünü Collatz sanısını kanıtladığı için sizin adınızı söylediler. Herkes ayağa kalktı ve günün kahramanını alkışlıyor. Onurunuza havai fişekler atılıyor. Öyle bir gürültü kopuyor ki matematik dersinin ortasında uyanıyorsunuz. Anlaşılan matematik dalında Nobel ödülü verilmiyormuş ve o sanıyı çözmeyi hiç kimse başaramadı. Hatta siz bile Collatz sanısı da ne derseniz basitçe şöyle anlatılabilir. 1'den 9'a kadar bir sayı seçin. Mesela 5 diyelim. Bu sayı tek sayı olduğu için onu 3 ile çarpacağız ve 1 ekleyeceğiz. 15 artı 1 eşittir 16. Bu sayı çift sayı. O zaman onu 2'ye bölüyoruz. Bu modeli elde ettiğimiz her sayıda tekrarlıyoruz. 16'yı 2'ye bölünce 8 sayısını elde ediyoruz. 8'i 2'ye bölersek 4'ü, 4'ü 2'ye bölersek 2 sonucuna ulaşıyoruz. 2'yi 2'ye bölersek sonucu 1 oluyor. Basit, öyle değil mi? Bir tek sayıdır. O halde onu 3 ile çarpıp 1 eklemeliyiz. Yine 4 sayısını elde ettik. 4'ü 2'ye bölünce 2, 2'yi 2'ye bölünce yine 1 sonucunu buluyoruz. Yani bu şekilde sonsuza kadar gidiyor ve sonuç her seferinde 1 oluyor. Bu döngüde sıkışıp kaldık. Sorun şu ki döngülerin doğasını öngöremiyoruz. Bunun gibi kısa ya da son derece uzun olabilir. Fakat her durumda bizi sonunda bir sayısına getiriyor. Heyecan verici kısmı matematikçilerin döngüyü kıramamış ve sonucunu asla 1 olmayacağı bir sayı olmadığını kanıtlayamamış olmalarıdır. Bu döngüde sıkışıp kalan ve bir sonucunu vermeyen ya da sonsuza giden bir sayı olabilir. Collatz sanısı, ki buna 3 çarpı artı 1 problemi de denir, adını Dr. Lothar Collatz'tan aldı. Dr. Collatz bunu kanıtlamak için çok zaman ayırdı ve araştırmalar yaptı. Bu basit görünen problem son 80 yıldır dahilerin kafasını kurcalıyor. Günümüzdeki matematikle çözümden uzak olduklarını söylüyorlar. Daha önce kanıtlamaya çalışanlar genç matematikçilere zamanlarını buna harcamamalarını söylüyor. Fakat denemek istiyorsanız 300 kentilyondan başlayın. Daha önce kanıtlamaya çalışanlar ondan daha küçük bütün sayıları zaten denediler. Daha önce yeni bir daireye bir kanepe taşımaya kalktıysanız başka bir çözülmemiş ünlü matematik problemini anlayabilirsiniz. Diyelim ki koridorda bir dönemeç var ve kanepenizi o köşeden döndürmeniz gerekiyor. Küçük bir kanepe olsaydı kolaydı ama sizinkisi kocaman. Evet, oraya sıkışıp kalacak. Peki o köşeden dönebilmesi için ne büyüklükte olması gerekir? Bu problemdeki köşeye sığabilecek olası en büyük alana taşınan kanepe sabiti denir. Köşede 90 derecelik bir açı var ve koridorun enini 1 olarak kabul edelim. Bütün sorun iki boyutta.
Matematikçiler hala köşeye sığdırabileceğiniz en büyük kanepenin boyutlarını söylemiyorlar. Sadece dikdörtgen değil, her şekilde olabilir. Bazı kanepelerin çok büyük olduğu anlaşıldı. Bazılarında da köşede biraz boşluk kaldı. Bu durumda kanepe sabiti 2,2195 ile 2,8284 arasında bir yerde. İkiz asallar varsayımı öyle basit ki onu herkes anlayabilir. Fakat dünyadaki en iyi bilim insanları bile onu kanıtlamayı başaramadı. Asal sayı sadece 1'e ve kendisine tam olarak bölünebilen birden büyük sayılara verilen isimdir. Bütün asal sayıların uzun bir listesini hazırlamaya başlarsanız iki şeyi fark edeceksiniz. Birincisi, sayılar büyüdükçe asal sayılara daha az rastlamaya başlarız. 1 ila 100 arasındaki sayıların %25'i asal sayıdır ama 1 ila 1 milyar arasındaki bütün sayıların sadece %5'i asaldır. İkincisi, ikiz asal denilen sayılardan çok fazla var. İkiz asal sayılar aralarında iki fark olan asal sayı çiftleridir. 3 ve 5, 5 ve 7, 11 ve 13 ikiz asal sayıdır. Buradaki soru da bu ikizlerin bir sonunun olup olmadığıdır. 2300 yıl kadar önce ünlü Yunan matematikçi Öklid, sonsuz sayıda asal sayı olduğunu kanıtlamıştı. Öyleyse ikiz asal sayılarından sonsuza kadar gitmesi mümkün. Ancak henüz bunun bir kanıtı yok. Şimdi matematik derslerinde öğrendiklerinizi ne kadar iyi hatırladığınıza bakalım. Bu size bir şey ifade ediyor mu? Bu üç harf bir dik üçgenin üç kenarını temsil ediyor. Bir Pisagor üçgeninde üç kenar da tam sayıdır. Bunu üç boyutlu yaparsak 4 sayı olur. Bizim örneğimizde A, B, C ve G olarak isimlendiriyoruz. A, B ve C kutunun boyutlarıdır. G ise üstteki köşeden alt çaprazındaki köşeye inen köşegendir. Bazı kutularda üç kenar ve köşegen tam sayılardır. Peki diğer üç yüzeyindeki üç köşegen ne olur? Bu 7 sayının hepsi tam sayı olabilir mi? Matematikçiler o biricik mükemmel küboidi bulmaya çalıştılar ama bunu hala başaramadılar. Var olmadığını da kanıtlayamadılar. Bu soru da çözülemeden kaldı. Mutlu son problemi adını bu problem üzerinde çalışan iki matematikçinin muratlarına ermelerinden dolayı aldı. Evlendiler ama problemi yine de çözemediler. Hadi bu kağıt parçasına 5 noktayı istediğiniz düzende koyalım. Buraya bir tane koyuyorum ve bir de buraya. Bir tane daha. Tamam, bitti. Şimdi noktaların dördünü birleştirmeye çalışalım. Öyle ki bütün köşelerinin açısı 180 dereceden küçük olan dört kenarlı bir şekilde ortaya çıksın.
İşe yaradı. Bir kez daha deneyelim ve noktaları yeniden yerleştirelim. Evet, yine işe yaradı. Görünüşe göre noktaları nasıl düzenlerseniz düzenleyin, o şekli her zaman oluşturabiliyorsunuz. Peki ya 4'ten fazla kenarı varsa ne olur? Bilim insanları bir beşgen için 9 noktaya ihtiyacınız olduğunu kanıtladılar. Böylece ortaya 5 kenarlı bir şekil çıkıyor. 17 noktayla da altıgen yapabiliyorsunuz. Daha büyük şekiller söz konusu olduğu zaman herhangi bir şekil için tam olarak kaç nokta gerektiğini veya bunu hesaplamayı sağlayan formülü hala kimse bilmiyor. Şu ana kadar bahsettiğim problemlerden birini veya hepsini çözmek istiyorsanız beyninize iyi bir antrenman yaptırmalısınız. Isınmak için kolay bir soruyla başlayalım. Eğer 1 eşittir 3, 2 eşittir 3, 3 eşittir 2, 4 eşittir 4, 5 eşittir 3 ise 6 nedir? Burada yapacağınız tek hesaplama sayıların harflerini saymak. Doğru cevap 4. Çünkü 6 sayısında o kadar harf var. Bir sanatçı suya tabaklar yerleştirerek bir enstalasyon yapmakla meşgul. Her gün tabakların sayısı boyut olarak 2 katına çıkıyor. Sanatçının bütün gölü tabaklarla kaplaması 48 gün sürüyorsa, gölün yarısını kaplaması ne kadar sürer? Bu sorunun doğru cevabı 24 değil, 47. Çünkü enstalasyonun boyutu her gün 2 katına çıkıyor. Tamamen kaplanmadan bir gün önce gölün yarısını kaplar. Bu araba bir park yerinin numarasını kapatıyor. Numarayı söyleyebilir misiniz? Hong Kong'da bu matematik problemini 6 yaşındakiler üzerinde test ettiler. Bir cevap bulabildiniz mi? Bu problemi çözmek için matematik becerilerine sahip olmanıza gerek yok. Resmi ters çevirmeniz yeter. Doğru cevabın 87 olduğunu göreceksiniz. Bir tek sayı var. Bu sayının bir harfini değiştirirseniz çift sayı oluyor. Bu sayı nedir? Cevap 1. R harfini çıkarıp yerine N harfini koyarsanız 1000 oluyor. Zor bir soruya hazır mısınız? Dağ tırmanışına gidiyorsunuz. Dağ oldukça dik görünüyor. Tepesine olan mesafe 100 kilometre. Her gün yukarı doğru 2 kilometre yol kat ediyorsunuz. Fakat dağ eğimli olduğu için her gece dinlenirken 1 kilometre aşağı kayıyorsunuz. Tepeye ulaşıp bayrağı dikmeniz kaç gün sürer?
Doğru cevap 99 gün. Her gün 2 kilometre yol kat ediyorsunuz ve gece kaybettiğiniz mesafeyi çıkarıyoruz. Demek ki her gün 1 kilometre ilerliyorsunuz. 98 kilometreyi 98 günde kat edersiniz. Kalan 2 kilometreyi de son gün tırmanarak hedefinize 99 günde ulaşabilirsiniz. Bu denklem hiç mantıklı gelmiyor. Fakat doğru yere tek bir çizgi çekerseniz %100 doğru olur. O çizgi nerede olmalı? Artı işaretlerinden herhangi birine gelmeli. Şimdi mantıklı oldu. 3 sayı var. Onları birbiriyle toplasanız da birbiriyle çarpsanız da cevap aynı olacak. Bu sayılar hangileridir? Bu sayılar 1, 2 ve 3'tür.